Üçüncü Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa yüz elli altı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa yüz elli altı yirmi dokuz. Verilen cümlelerdeki boşlukları kutulardaki uygun ifadelerle tamamlayın. Cevap. Tanımadığımız insanların verdiği yiyecekleri yememeliyiz. Aile büyüklerimizden biri olmadığı sürece tanımadıklarımızın araçlarına binmemeliyiz. Okulda bizi rahatsız eden biri olduğunda öğretmenimizden yardım istemeliyiz. Eve giderken yolumuzu kaybettiğimizde güvenlik görevlisinden yardım istemeliyiz. Mahallede, apartmanda bizi rahatsız eden biri olduğunda aile büyüklerimizden yardım istemeliyiz. Üçüncü Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Hayat Bilgisi, sayfa yüz elli altı cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.